Üsküp Caddesi'ndeyiz, Çankaya'dayız. Burada bir İtalyan sokak lezzeti olan Lampredotto'yu denemeye geldik. İsmi de bir değişik. Ee, bize göre telaffuzu biraz sıkıntılı. Dana yanak, dana dil. LAMPREDOTTO dananın e, midesinde yapılan bir ürün. Ee, İtalya'da bayağı Floransa'da meşhur bir yemek. Ee, sokak yemeklerinde. Gelin bir bakalım nasıl yapılıyor, nasıl oluyor. Bir görelim. Ee, çok merak ediyorum. İlk defa deneyeceğim. Buyurun.
Doğru.
Ee, Floransa'da herhalde.
Floransa'nın sokak lezzetinden bir tanesi olan LAMPREDOTTO.
Şimdi nedir bu LAMPREDOTTO ustacığım?
LAMPREDOTTO hayvanın en son midesi olan şırdan.
Şırdan. Ustacığım merhabalar. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyi. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Üsküp Caddesi'ndeyiz. Çankaya'da Cinnah Caddesi'nin paralelinde. Buraya İtalyan sokak lezzetlerinden LAMPREDOTTO. Değil mi? Yanlış telaffuz etmedim.
Aynen. Çoktan ama bu çok dananın en son midesi, kral yeri.
Yani dananın öyle mi?
Evet. Bu şekilde. Bu önce güzelce temizleniyor. Temizlendikten sonra bir gün tuzlu ve sirkeli suda bekliyor. İyice temizlendikten sonra sebzelerle pişiriliyor, haşlanıyor.
Pişiriyorsun. Sebzelerle pırasadır şu o, o, onlarla mı? Ne?
Ee, domates, soğan, havuç, kereviz sapı, maydanoz bunlarla beraber aroması bunlara geçiyor.
Hmm. Aroması bunlara geçiyor.
Salsa verde sosla.
Bu ne?
Bu salsa verde dediğimiz sos fesleğen, maydanoz, yeşil soğan, püre, az miktarda sarımsağı var.
Fesleğen mi o da? Sarımsak var mı içinde? Hafiften geldi.
Ayçiçek yağı ve zeytinyağıyla renklendiriliyor. En sonda yeşil soğanımızla
Ustacığım bu çok harika bir şey oldu ya.
buradan,
Bizim kokoreçin bir değişi oldu bu ya.
evet,
Yeşil soğan da koyduk içine.
tabii olmazsa olmaz.
Bu bu LAMPREDOTTO İtalya'da sokak lezzetlerinde bir numara.
Bu lampredotto'muz. Bir numara. Evet.
Peki şimdi şöyle elinize kolunuza sağlık.
Şimdi şöyle koyalım tabağımıza.
Teşekkür ediyorum. Bir deneyeceğiz birazdan.
Evet.
Ustacığım sırada dana dil var. Doğru mu?
Şimdi de evet, spesiyel üç olarak dana dilimiz var. Bu da yanakla beraber beş saatte kendi yağı ve kendi suyuyla pişen lokum gibi bir lezzet.
beş saat pişiriyorsun bunu.
Evet.
O zaman bayağı bir yumuşacık.
Emek. Yumuşacık.
Ve yine yeşil soğanımızla rötuşluyoruz.
Yine soğan. Buna da bakacağız tadına.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Burada da dördüncü spesiyelimiz olan Milza.
Mi Milza.
Milza.
Bu da İtalyan sokak yemeği.
Bu da İtalyan sokak lezzetlerinden bir tanesi. Dana dalak, dana yürek ve kuzu akciğer üçlemesi. Orijinalinde aslında dana yürek yok. Bunu biz koyduk. Burada yoğun baskın lezzet burada dalaktır.
Şimdi sakatat sevenler için burası inanılmaz bir yer.
Evet.
Bence öyle. Yani e...
Bunu da biz yine baharatlarımızla süslüyoruz.
şimdi bunların hepsi İtalya menşeli. Doğru mu?
İtalyan menşeli bu şekilde. Tabi burada
Aslında İtalyanların da sokak lezzetleri bize yakın. Aslında
burada limon ve
kaşar mı?
kaşar peynirimizle süslüyoruz.
Değişik.
Yeşil soğanımızı da en son serpiştiriyoruz.
Aslında
Burada limon ve
kaşar mı?
kaşar peynirimizle süslüyoruz.
Değişik.
Yeşil soğanımızı da en son serpiştiriyoruz.
Ustacığım eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi tatma saati.
Aynen, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Şimdi Üsküp Caddesi'ndeyiz ustacığım. Ee, saat sekiz ile bir arasında
sekiz ile bir arasında cuma cumartesi günleri tatlım tuzlu içindeyiz.
tatlım tuzum içerisinde.
Lezzetlerimizi tüm Ankara'ya tattırmak için bekliyoruz.
Gerçekten burada çok farklı lezzetler var.
Türkiye'de ve Ankara'da sadece tatlım tuzlum içinde yiyeceğiniz konseptler burada.
Başka yerde yok.
Başka bir yerde yiyemezsiniz.
Ben duymadım.
Evet.
Sen de iddia ediyorsun.
İddiam büyük.
Peki. Eline sağlık, bakıyoruz.
Afiyet olsun. Başka bir yerde yiyemezsiniz.
Ben duymadım.
Evet.
Sen de iddia ediyorsun.
İddiam büyük.
Peki. Eline sağlık, bakıyoruz.
Afiyet olsun.
LAMPREDOTTO nefis görünüyor. Ustamızın eline sağlık. Ve bir tadına bakalım.
Pişen bir lezzet. sekiz aylık bebeğimizden seksen yaşındaki dedemize kadar ağzında dişi olmayan her insan damağıyla dili arasında rahatlıkla tüketebileceği bir lezzet. Bu şekilde yine yeşil soğan dökerek rötuşumuzu tamamlıyoruz.
Çok fena görünüyor ama bu da.
Bu da çok lezzetli.